Merhaba. Bugün dört bağlantı yani Sìfèng noktalarıyla tanışıyoruz. Sìfèng etimolojik olarak dört boşluk anlamına geliyor. O da tam bu elimize yakın olan eklem bükme noktalarındaki boşlukları anlatıyor. Biz Türkler olarak yemeği biraz fazla kaçırabiliyoruz. Onun için bizlerin çok sık kullanımına açık olan noktalar bunlar. Bu noktalara bastırdığımızda sindirim kolaylaşıyor ve midedeki doluluğun zamanında boşalmasına yardımcı oluyor. Bunun yanı sıra başka sindirim sorunları yaşıyorsanız onlara da iyi gelir. Ayrıyetten istifra ederseniz, yani kusarsanız onun akabinde de yine bu noktalara bastıraraktan midenin kendine gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Eğer iştah eksikliği varsa veya çocuklarda ve bebeklerde de sindirim sorunları görüyorsanız yine bu dört noktaya bastıraraktan kendinizi destekleyebilirsiniz. Ne yapıyorduk? Geliyoruz ve buraya böyle bastırıp yine 12 veya 18 kere oradaki yoğunlukları dengeliyoruz. Her bastırdığımızda zaten birazcık daha derine inebiliyoruz. Çünkü birazcık rahatlatıyoruz orayı. Ve bu noktalara bu şekilde bakarak da aslında belki yüzeyde hissetmediğiniz, yani semptoma dönüşmemiş ancak semptoma dönüşme yolunda olan halleri keşfedebiliyoruz. Yani bütün bedenimizdeki noktaların üstünden bu şekilde geçerekten ben de aslında şuraya doğru bir birikme oluyormuş galiba diye fark edebiliriz. Şayet daha dediğim gibi advanced symptom haline gelmediyse. Biliyorsunuz Çin tıbbı ile Batı tıbbının en büyük farkı o. Çin tıbbında early, mid ve advanced stage'leri vardır semptomların. Yani 1, 2, 3 diye de biliriz. Bizler <laughs> modern insan 3 seviyesine geldiğinde, yani artık advanced seviyeye geldiğinde aa hastalandım deyip hastaneye gidiyor, Batı tıbbı hastanelerine. Oysa önleyici tıp olan Çin tıbbında kendini, bedenini ve özgün yapını tanıdığın için daha birinci seviyede olan hali, dengesizliği, blokajı fark edebiliyorsun ve onun 2'ye ve 3'e gelmesine izin vermeden onu önleyerekten yeniden denge haline bulabiliyorsun. İşte Çin tıbbını bu kadar çok sevmemin en büyük sebebi bu. Şifa olsun.